Öncelikli olarak diyette motivasyonu sürdürmek için kendinize çok güzel bir hedef belirlemeniz gerekiyor ve ilerleyen süreçlerde de bu hedefi sürekli olarak kendinize hatırlatmak gerekiyor. Ama bu defa belirlediğiniz büyük hedefleri küçük parçalara ayıracaksınız ve her küçük parçada da kendinize bir ödül vereceksiniz. Yani 2 kilo verince kendime bir hediye alacağım, bir kot alacağım, işte bir gömlek alacağım. Diyette motivasyonu sürdürmenin 3. kuralı biriyle birlikte çalışmak ya da birine hesap vermek. Mesela bu bir diyet arkadaşı olabilir, ablanız olabilir, kardeşiniz olabilir, çok yakın bir arkadaşınız olabilir ya da diyetisyeniniz olabilir. Diyetle alakalı her şeyi not almak. Yani bu yaptığınız spordan yediğiniz her şeye, içtiğiniz sulara kadar olabilir ya da zorlandığınız noktalarda kaçırdığınız besinleri bile not alabilirsiniz. Kendinize odaklanın. Yani dışarıdaki insanların ne yaptığını, ne dediğini çok fazla umursamayın ve önemsemeyin ve kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın.